Merhaba sevgili gençler. 9. sınıflar için din kültürü yazılı sorularının çözümüyle karşınızdayız. Ama öncelikle sizden ricamız kanalımıza abone olup bildirim sesini açınız ki yeni videolar yüklediğimizde sizlere bildirim yollayabilelim. Ayrıca bu videonun altında link olacak. Linke tıkladığınızda 9. sınıflara ait tüm derslerin videoları karşınızda olacak. Daha fazla video için bu videonun altındaki linki tıklamanız yeterlidir. Evet, hemen başlayalım birinci sorumuzda. Yukarıda ayetin vermek istediği mesajı soruyor arkadaşlar. Hangisidir diyor. Ayeti önce bir okuyalım bakalım ayet bize ne diyor. Ey iman edenler, eğer bir fasık size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz ve sonra yaptığınıza pişman olursunuz diyor. Evet, ne diyor? Araştırınız diyor. Eğer bir haber alırsanız mutlaka araştırınız. Hangisidir bu mesaj? Doğru da olsa yalan da olsa hiçbir habere inanmamak gerekir. Hayır, düşünün diyor, araştırın diyor. Yanlış düşünmemek için, yanlışa düşmemek için bize haber verilenlerin doğruluğunu araştırmamız gerekir diyor. Evet arkadaşlar, sanırım doğru cevap bu. Araştırın diyor. Yanlışa düşmemek, hata yapmamak için. Diğerlerine de bakalım. Yanlışa düşmemek için haber dinlememek gerekir. Hayır. Yaptıkları kötülüklerden pişman olmak insanların özelliklerinden biridir. Hayır. Kötülük yapmak için bilgili olmak gerekir. Hayır. Doğru cevap B. Yanlışa düşmemek için size verilen haberleri önce araştırın, düşünün diyor. İkinci sorumuz. Hucurat 14 ayette iman mahiyeti ile ilgili vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Bedeviler inandık dediler ki siz iman etmediniz ama boyun eğdik deyin. Henüz iman kalplerinize yerleşmedi. Sanırım işin püf noktası bu. İman kalplerinize yerleşmedi. Eğer Allah'a ve elçisine itaat ederseniz Allah işlediklerinizde hiçbir şeyi eksiltmez. Evet, işlediklerinizde bir şey eksiltmez. Çünkü Allah çok bağışlayan ve çok esirgeyendir. İmanın mahiyetiyle ilgili vurgulanan husus nedir diyor arkadaşlar. Kalplerinize yerleşmedi. Kalplere yerleşmesi gerekiyor. İmanın kalp ile yapılması gerektiği vurgulanıyor kesinlikle. İmana boyun eğmektir. Hayır. İman kalbin onaylaması. Evet, imanda kalbin onaylaması önemlidir. Evet, çok önemli bu. Zaten açık açık söylüyor. Kalplerinize yerleşmedi diyor. Doğru cevap B seçeneği. İman inancın öz söz ile ifadesidir. Hayır, Allah iman edenleri bağışlayacaktır. Evet, onu söylüyor ama imanın mahiyetini soruyor arkadaşlar. İmanın mahiyetini sorduğu için evet bu da doğru ama paragrafta bunu demek istemiyor. Hayır. İman kişinin iş ve davranışlarına yansıtmalıdır. Hayır. Doğru cevap kesinlikle B.
Üçüncü sorumuz. <clears throat> Yukarıdan maddeler halinde aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir? Bir kavramın tanımı yapılmış, bakalım. Doğru bilgi kaynaklarının başında gelen nedir arkadaşlar? Bakalım, başında gelen doğru bilgi kaynağı tabii ki Kur'an'dır ama Kur'an aşağıda yok, hayır. Yüce Allah'ın varlığı, birliği, peygamberlerin gönderiliş amaçları hakkında bilgi verir. Evet, bu vahiy. Vahiy de başka bir şey olamaz bu vahiy. İnsanların mutlu, huzurlu, barış içinde yaşamaları konusunda onların çeşitli öğütleri bulunur. Evet, iyi kötü davranışlar hakkında örnekler vererek insanları aydınlatır. Evet, kıssalar değil mi? Kur'an-ı Kerim'de kıssalar vardır. Kesinlikle doğru cevap neydi arkadaşlar burada? Vahiy olacak. Geçiyoruz. Bir sonraki sorumuz dördüncü soru arkadaşlar. Şöyle sağ tarafa kayalım. Sorularımızı büyüttüğümüz için ekranda her iki taraf birden görünmüyor. İmanın niteliği bakımından verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Evet, imanın niteliği hakkında, yani özelliği hakkında hangisi yanlıştır? Çevrenin yönlendirilmesiyle oluşan imana tahkiki iman denir. Taklidi iman sahip olan, arkadaşlar doğru cevap hangisi yanlış diyor? A seçeneği. Bu tahkiki değil, taklidi imandır. Bu taklidi. Doğru cevap A. Diğerlerine de bakalım. Taklidi imana sahip olan kişi küçük bir eleştiri veya itirazla karşılaştığında şüpheye düşer. Evet, doğru. Tahkiki iman dillere, bilgiye, araştırma ve kavrama dayalı imandır. Evet, doğru. Taklidi iman dillerde dayanmadığı için zayıftır. Doğru, taklidi iman delillere dayanmadığı için çok zayıftır. Tahkiki imanda bilgiye dayalı zihinsel faaliyet ve kalpten bağlılık söz konusudur. Doğru. Doğru cevap A. Çevrenin yönlendirmesi oluşan imanın tahkiki değil, taklidi imandır arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Fatih. Bakalım Fatih'in arkadaşlarına tanımını yaptığı kavram hangisi? Bir kavramın tanımı yine isteniyor bizlerden sevgili gençler. Bakalım. Kelime olarak güven duygusu içinde tasdik etmek, tereddüt ve şüphe etmeden gönül huzuruyla bağlanmak anlamına gelir. Zıddı ise inkar. O halde zıddı inkar olan nedir arkadaşlar? İnkarın zıddı imandır. İbadet hayır, ahlak hayır, ikrar hayır, ilim hayır. Doğru cevap imandır. Çünkü ne diyor? Zıddı inkardır. Doğru cevap C seçeneği. Geçelim 6. sorumuza. Din kendisine insanı muhatap alır. İnsanı muhatap alırken onun özellikle hangi yönlerine hitap eder? Evet, özellikle insanın hangi yönüne hitap eder din arkadaşlar? Göz, kulak mı?
Zenginlik fakirliğe mi? Kalp ve akla mı? Beden ya da yürek mi? Ya da hiçbiri mi? Tabii ki din en önce kalp, sonra akla hitap eder. Doğru cevap C seçeneği. Cevabı net bir soru sevgili gençler aslında. Tartışmaya yer vermez. Yedinci sorumuz uzun bir soru. Önce soru köküne bir göz atalım. Bu parçada sözü edilen kavram çifti aşağıdakilerden hangisi birlikte verilmiştir? Burada da kavramların tanımı soruluyor sevgili arkadaşlar. Bakalım neyi istiyorlar bize? İslam düşünce geleneğine bilgi sınırlı olup olmamasına göre bir sınıflamaya tabi tutulmuştur. Buradaki sınırlılık bilginin bulunduğu varlığın niteliğinden kaynaklanmaktadır. Buna göre Allah'ın bilgisi ile insanın bilgisi niteliği birbirinden farklıdır. Dolayısıyla Müslüman düşünürler sınırlılık ölçütü açısından Allah'ın bilgisi ile insanın bilgisi ayrı kavramlarla karşılaştırırlar. Evet, insan bilgisi ile Allah bilgisi farklı kavramlarla. Bunlar nedir arkadaşlar? Vehmi ve kesbi bilgilerdir. Hangi seçenekte verilmiştir? Zanni, kesbi, evet, kesbi ve vehmi bilgiler insan ve Allah'ın bilgisini bu kavramlarla tanımlanır. Doğru cevap C seçeneği. Aslında da kolay bir soru. Bilmeyeniniz olabilir ama doğru cevap verdik ve geçtik. Bir sonraki soru 8. Sorularımız oldukça uzunmuş sevgili gençler. Bu hadis aşağıdaki konuların hangisine örnek olabilir? Hemen bakalım ne diyor? Bir adam ya Resulallah cennete girmeme sebep olacak ve beni cehennemden uzaklaştıracak bir amel söyle dedi. Resulallah Allah'a ibadet et ve ona hiçbir şeyi ortak koşma. Namaz kıl, zekat ver, akrabalık ilişkilerini gözet buyurdu. Bu hadis aşağıdaki konulardan hangisine örnek olabilir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. İman bilgi ilişkisi, iman ikrar ilişkisi, iman amel ilişkisi, iman ihlas, iman tasdik. Ne diyor arkadaşlar? Sebep olabilecek cehennemden kadar bir amel ver diyor, bana yol göster diyor. Ne yapmam gerekir? O halde iman ile amel ilişkisi. Bak burada yapacağı şeyler. Evet, amel nedir? Yapacağı davranışlardır. Yapacağı şeyleri söylüyor arkadaşlar. Doğru cevap amel ilişkisi olacak. 8. sorunun cevabı C seçeneği. Geçelim 9. sorumuza. Bu ayete göre insanın aşağıdakilerden hangisini yapması yasaklanmamıştır diyor. Yasaklanmamıştır. Bakalım, hakkında bilgi olmayan şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve gönül bunların hepsi ondan sorumludur diyor. Bilgi olmayan şeyin ardına düşme yani diyor. Evet, bakalım.
İftira atması yasaklanmamıştır diyor. İftira atması yasaklanmış mıdır? Elbette ki yasaklanmıştır arkadaşlar. Bunu geçtik. Zandan bulunması kesinlikle zan bilgisi hataya götürür insanı. Yalancı şahitlik yapması kesinlikle yasaktır. Bilmediği bir konuyu araştırması, evet araştırması yasaklar mı İslam? Hayır, araştır diyor. Yukarıda bir soruda çözmüştük. Size bilgi verildiği zaman ne diyor? Araştır diyor, değil mi? Hataya düşmemek için araştır diyor. Bu yasaklanmamıştır. Bilmediği bir olay hakkında hüküm vermesi kesinlikle yasaklanmıştır. Doğru cevap çok net bir şekilde D seçeneği sevgili gençler. 10. soruya geçelim. Bir kimsenin mümin olabilmesi için kelime-i şehadet kalben onaylaması gerekir. Evet, bu doğru. Kalben kelime-i şehadeti onayladığı zaman mümin olur. Ne diyor? Bu cümledeki onaylamak kelimesinin anlamı hangisidir? Tabii ki onaylamak imandır arkadaşlar. İman etmek. İtiraz hayır, iman evet, ikrar hayır, inkar hayır, tasdik etme. Aslında tasdik etmek onaylamaktır. Kelimesinin anlamı aşağıdakilerden hangisi? Tasdik etmek, iman etmek. Sıkıntılı bir soru ama tasdik etmek tabii ki burada iman etmek kelimesinin önüne geçiyor. Çünkü anlamı sorulmuş arkadaşlar. Kelimenin anlamı olduğu zaman biz mecburen ne diyeceğiz? E seçeneği tasdik etmek diyeceğiz. Bir arada verilmiş ama tasdik etmek tabii ki daha öne geçiyor. 11. soru. Aşağıdaki ayetlerde inanç bakımında mümin, kafir, müşrik, münafık hangi insanlardan bahsedilmiştir? Tanımları verilmiş. Hangi boşluğa hangisi yazılmalıdır diyor. Kalemimizi biraz inceltelim arkadaşlar. Birinci ne diyor bakalım? İnsanlardan öyle kimseler vardır ki gerçekte inanmadıkları halde biz Allah'a ve ahiret gününe inandık. İnanmıyor ama inanıyormuş gibi namaza gösteriş olsun diye gider ama namaza inanmaz, yine de kılar diyor. Biz bunlara münafık deriz arkadaşlar. İnanmış gibi görünenlere münafık denir. 2. İman edip salih ameller işleyenlere gelince onlar için altından ırmaklar akan cennetler vardır. İşte bu büyük başarıdır. Bunlara ne denir arkadaşlar? Elbette ki basit mümin, hemen cevaplıyoruz. Bir sonraki sevgili gençler. Andolsun sana ve senden öncekilere vahiy olundu ki eğer şirk koşacak olursan, evet, şüphesiz amellerin boşa çıkacak ve elbette sen hüsrana uğrayacaklardan olacaksın. Ne diyor? Şirk koşmak. Kim şirk koşar? Kafir arkadaşlar.
Ya kafir kelimesi vardı değil mi yukarıda? Mümin, kafir, müşrik, münafık. Evet, geriye müşrik kalmış zaten. Bir sonraki kelimemiz, onlar Allah yolundan alıkonan ve onu eğip bükmek isteyen. Evet, eğip bükmek isteyen zalimlerdir. Onlar ahireti de inkar edenlerdir. Bunlara ne denir arkadaşlar? Müşrik denir. Evet, müşrik denir. Geçelim. Başka soru var mı burada? Yokmuş. Yukarıya hemen bakalım. Sırada ne var? Güzel sorular. Ben çok beğendim arkadaşlar. Her şeyi burada karşınıza çıkarmış. Bunlar ne? Doğru yanlış sorular arkadaşlar. Bakalım doğru mu yanlış mı? Amel iman bütünlüğü İslam'ın önem verdiği bir husustur. Evet, amel iman bütünlüğü İslam'ın önem verdiği bir husus mudur arkadaşlar? Elbette ki doğru. 2. Her şirk küfürdür fakat her küfür şirk değildir. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Her şirk küfürdür ama her küfür şirk değildir. Kitabınızda da bu net bir şekilde yazıyor zaten. Üçüncü soru, rüya, keşif ve ilham herkesi bağlayıcı bir bilgi midir? Hayır. Rüya, keşif ve ilham kişinin kendisini ilgilendirir. Herkesi bağlamaz arkadaşlar. Yanlış. Taklidi iman dinimizde geçerli değildir. Arkadaşlar dinimizde geçerlidir ama delillendirilmeli. Delillendirildiği zaman geçerlidir. Taklidi iman dinimizde geçerli değildir diye bir şey yok. Kulaktan duyma, yani çevremizin bizi yönlendirmesi ya da çevremizden aldığımız dini bilgiler geçerli değil midir? Geçerlidir. Ama bunlar ne yapılmalıdır arkadaşlar? Delillendirilmelidir. O halde taklidi imanın geçerli olmadığı bilgisinde ne diyoruz? Yanlıştır diyoruz. Ama şunu da vurguluyoruz. Geçerli ama delillendirilmeli. Son sorumuz, İslam dininin temel amaçlarından biri insanı doğru bilgilere ulaştırmak ve onu her türlü yanlıştan korumaktır. Evet, İslam'ın zaten temel amacı budur. Doğru sevgili gençler. Geçiyoruz. Bir sonraki sorumuz klasik soruymuş. Taklidi iman ve tahkiki iman ne demektir? Basit arkadaşlar, taklidi iman yukarıda aslında üzerinde durduk. Hemen yazarım. Taklidi diyelim. Şöyle iki nokta alt alta ya da üst üste koyduk. Araştırmadan, delillere dayandırmadan çevrenin yönlendirilmesiyle olunan, alınan veya da sahip olunan inanç diyelim. Araştırmadan, çevrenin yönlendirilmesi ile Delilsiz, onu da ekleyelim. Delilsiz, iman diyelim. Delilsiz oluşan iman. Bu taklididir. Şimdi sırada ne var? Tahkiki. Tahkiki imanı da şöyle açıklayalım arkadaşlar. Delil, bilgi, araştırmaya dayalı imandır. Delil, bilgi ve araştırmaya dayalı iman. Dayalı imana denir diyelim. Evet arkadaşlar, taklidi ve tahkiki iman bu şekilde açıklayabiliriz kısaca. 14. sorumuz ne diyor bizden? Kapalı çarşıda bir Japon turist Mehmet'e Sultan Ahmet Camii'ne nasıl gideceğim diye sorar. Mehmet turistin Müslüman olmadığını anlar. Bir insan Müslüman yapmanın çok sevap olduğunu bildiği için turiste kelime-i şehadeti söyler. Ne diyor soru? Turistin imanı geçerli midir? Nedeniyle birlikte açıklayınız. İmanı kelime-i şehadeti söyletir. Kelime-i şehadeti söylemek İslam'a açılan kapıdır biliyorsunuz arkadaşlar. İlk kapı nedir? Kelime-i şehadet. Bu da kelime-i şehadeti getirdiğine göre ne diyor? Mehmet turistin Müslüman olmadığını anlar ve bir Müslüman yapmanın çok sevap olduğunu bildiği için. Bakalım tekrar kapalı çarşı Japon turist Mehmet'e Sultan Ahmet Camii'nin nasıl gideceğini sorar. Ama burada bilmeden kelime-i şehadet getiriyor. Niçin getirdiğini bilmiyor değil mi turist? Eğer söyleseydi senin Müslüman yapıyorum, Müslüman olmadan oraya gidemezsin, Müslümanlar oraya gider. Müslüman olmadan anlar, Müslüman yapmanın çok sevap. Hayır, yanlış arkadaşlar bu. İmanı geçerli midir? Hayır, geçerli değildir. Hayır, geçerli değildir. Çünkü yaptığının ne anlama geldiğini farkında değil. Çünkü yaptığının ne anlama açıklaması gerekiyor. Niçin kelime-i şehadeti getirdin? Orada bir açıklama yok. Çünkü ne anlama geldiğinin farkında değildir. Çünkü kalpten, gönülden yapması gerekiyor. Burada ki Mehmet hata yapıyor. Önce açıklaması gerekiyor. Açıklama yaptıktan sonra eğer kabul edip kelime-i şehadet getirirse işte anlamlı olan, geçerli olan budur. Ama Japon turist niçin? Bunun ne anlama geldiğini bilmeyerek yapıyor. Bunun hiçbir anlamı yoktur. Evet, sınav sorularımız sanırım evet bitmiş arkadaşlar.
Evet, sınavımıza son verirken sizlere başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone olmanız, bildirim sesini açmanız, videonun altındaki linke de tıklayıp 9. sınıflara ait diğer yazılı sorularını dinlemenizi öneririz. Hoşça kalın, başarıyla ve bizimle kalın sevgili gençler.